70 vurdum enayiye. Ha.
Düşürdüm. Öldürdüm. Amına korum böyle orospu.
R300 çok güçlü bir silah.
R301, aa onu diyecektim. O çok güzel değil mi? Çünkü gördüm yayında herkes onu alıyordu kanka.
Ha.
Onu soracaktım. Ama mermisi bunun biraz az ya.
Sol üstten geliyor kanka. İleride. Abo.
Kanka oynuyoruz bu oyunu ya.
Adam.
Adam kill leader olduk. <laughs> Hadi bakayım. Ay amına koyayım.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir silah lan?
Sen bas. Sen zırh bas. Ananı sikim, bu neymiş böyle ya.
Hemen recharge yap kanka.
İnşallah.
Ha. Gördün adamı. Ha, tek kişi miymiş bu?
Amına kodum, sen kimi araştırıyorsun?
Bir dert olmasa niye dert et?
Geldi.
Düştü.
Baylar.
Tamam. Öbürünün lafı. Q var mı sende?
Kimi öğretmen yapmış? Aha beni yapmış galiba.
Çok vurdum. Çok güzel. Aha başkası öldürdü lan.
Allah.
3x çıktı.
Ses, ayak sesi.
Ses adam var, adam var, adam var.
Sağdakine vurdum biraz. Öldü bir tanesi. Yerdeki öldü.
Yazık lan. Aa, adam vuruyor kanka birileri.
Ananı sikeyim.
Bir tane daha bak, sniper sıkıyor.
Zırh basıyorum.
55 yedi. Mor armor var.
Dalma dalma dalma. Safe oyna. Tamam sikerler bunu. Ha adam. Gecem bombalarını bunlar nerede ya?
Amına kodumun kırmızısı. Yanımıza geldi. Düştü biri. Yedi. Öbürünü. Çok az canı var. Çok az canı var. Aşırı az canı var. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bu arada. Oy.
Baby!
O.
Kırmızı armorlulara karşı ya. Şu yok edişe bak ya.
Hadi bakayım. Sen maviydin değil mi? Ben mordum, sen maviydin.
Aynen oğlum. <laughs> Aynen ya.
<laughs> Abi çok komik ya. Abi Spitfire OP.
Vallahi
Hadi bakayım.
mük.
İkimizde de Spitfire var. Damage'e bak anana avradını.
Yalnız gece gece çok bağırdım.
Değil mi?
Az sonra annem falan gelecek.
<laughs> No.
Mor armor.
Ananı avradını.
FPS'im şu an buraya gelince.
Phoenix basıyorum ben.
Öldü biri düştü, biri düştü.
Çok güzel, rushlamamız lazım.
Armor basıyorum, bekle.
İçeriden baş charge, oradan charge'la.
Rushladım.
Rush.
Aa, önüme çıktı. Ona da vurdum bayağı, ona da vurdum. Armor kırıldı. Arkanızda, arkanızda, arkanızda. Arkanızda. İçeride. Vurdum bayağı.
Tamam.
Hadi bak.
Çok güzel.
İki hostile, iki hostile. Nerede, nerede, nerede?
Ben de kaldırıyorum.
Eyvallah. Bir şey, şey bakayım. Arkamızda adam var geldiğimiz yerde. Şurada.
Harbi mi? Amına koyayım.
İki kişiler. Aa lan şey kırıldı. Senin koyduğun şey.
Tamam gel gel böyle. Onun süresi var kanka. Kaldırıyorum adamı. Anan ismi geldi geldi.
Arkama geçin, arkama geçin.
Yere düştü. Knockdown.
Harbi mi? Çok güzel.
Ha? Geliyor, şuradan geliyor.
Biri beni kaldırması lazım. Tamam sen kal, beni kaldır.
Hadi bakayım.
Fuck off bro.
Of, her şeyimi aldım.
Hadi bakayım.
Adam ol adamım.
Adam oynuyor ya. Adam player ya.
Adam arkacı ya.
Adam avcı ya. Helal lan.
Adam. Adam avcı ya.
Bloodhound. Oy.
Güzel.
Oy, killere bak.
Dillere bak, damage'lere bak, hadi bakayım. Çok lezzetli.
Güzeldi. O ilk maçımızda birinci olduk mu?
Ha.
Bak bu Mervan var ya, bundan bir şeyler düşüyor öldürünce ama düşmedi.
Onu E'ye bastım, öyle olunca düşüyor ya.
Tamam. Ne yapınca düş... Ne?
E'ye basıyorsun, kendini imha ediyor gibi bir şey yapıyor, o zaman düşüyor.
Ha, Ferit ateş ettiydi yani onu yani.
Ya gerek yok ses çıkarmaya. Direkt basınca düşürüyor zaten.
Beyin bedava.
Hani öyle de oluyor da gerek yok yani.
Ha, okey, onu bilmiyordum.
Var var var.
Emir senin karakter çok seksi koşuyor lan.
Teşekkür ederim.